Ya bu edebiyat hocasının anasını avradını sikim. Lan yanmıyor lan. Lan Berke yardım et de şu sigara yakak amına koyayım.
Dur.
Oğlum bu çakmak sesi nereden geldi?
Aha yandı.
Oğlum!
Of yandı.
Lan kaç sigara yak sigara sigara sigara.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol.
Dur, dur, bir tane daha çekeyim bir tane daha çekeyim kaç bir tane daha çekeyim.
Nerede lan bunlar?
Bir tane daha çekeyim kaç dur.
Lan orospu çocuğu edebiyatçı lan bu edebiyatçı anasını sikeyim lan.
Öf! Öf! Leş gibi kokuyor. Öf!
Hocam.
Lan lan çık dışarı lan çık lan çık lan çık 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 çık
Ya.
Hocam.
çık çık. Gel sıral sıral şuraya. Sıra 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 sıra. Eşekler sizi lan devletin tuvaleti burası.
Ne hocam?
Yasak oğlum yasak lan yasak. Bura am kokan meslek lisesi oğlum.
Ne hocam ananımı siktim.
Oğlum yasak lan ceza var lan 1831 lira ceza var oğlum ceza. Sen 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 niye içiyorsun oğlum okul
Hoca, hoca.
Hocam bir şey diyeceğim.
içinde?
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Heh.
Ben hiç ben içmiyorum. Bu yanımdaki orospu çocuğu yüzünden her şeyi ben hiç.
Orospu çocuğu. Satma yap.
Lan oğlum bir de bir de birbirinizi satıyorsunuz lan. Lan oğlum lan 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 yarım bir amına koduklar amına.